Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Güzel oyuncu Burcu Özberk Instagram hesabından yepyeni karelerini takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmedi. Başarılı ve güzel oyuncunun paylaştığı kareler, neşeli ve güzel kareler takipçileri tarafından çok beğenildi ve kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Biz de Burcu Özberk'in yepyeni ve güzel karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.